Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Dogecoin hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Dogecoin gerçekten çok güzel performans gösterdi. Özellikle şöyle baktığımızda son otuz günlük periyotta yüzde kırk dokuz nokta yetmiş birlik bir kazanç sağlamış yatırımcılarına gayet güzel bir performans sergilediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. E, bunun sebepleri hakkında konuşacağız. Önümüzdeki süreçte Dogecoin için önemli kritik seviyeleri yine birlikte değerlendirmeye çalışacağız. İlk olarak fiyatından başlayalım isterseniz. Baktığımızda son yirmi dört saat içerisinde yüzde bir nokta doksan dokuz, yüzde iki seviyelerinde bir artış yakalamış durumda. Son bir haftalık periyotta yüzde yirmi dört nokta sekizlik bir kazanç sağlamış Dogecoin. Bitcoin'e baktığımızda ise Bitcoin'de de son yirmi dört saat içerisinde sıfır nokta yirmi üçlük bir artış var. Son yedi günde ise yüzde sekiz nokta on beşlik bir değer artışı yaşadığını görüyoruz. Onun dışında CoinEx borsasında listelenmiş bin iki yüz yirmi üç adet kripto paraya da baktığımızda dokuz yüz on dört tanesinin fiyatı düşmüş, iki yüz doksan yedi tanesinin fiyatı artmış durumda. Toplam market değeri de sıfır nokta on iki düşmüş durumda. Ee, şimdi Dogecoin'deki bu değer artışının elbette arkasında bir sebep var. Elon Musk geçtiğimiz günlerde bariz bir şekilde Dogecoin ile ilgili paylaşımlarını hızlandırdı. Aynı zamanda biliyorsunuz kendisi Donald Trump'ın en büyük destekçilerinden bir tanesi. Şöyle yakın zamandaki yaptığı paylaşımlara bakacak olursak gerçekten Twitter'ı çok fazla aktif kullanıyor ve bunu bir seçim propagandası haline getirmiş durumda. Kendisi Donald Trump'la ilgili çok fazla şekilde e, destek paylaşımlarında bulunuyor ve aralarında Dogecoin ile ilgili de bazı paylaşımlar gördük. Ee, özellikle insanların Dogecoin ile ilgili e, yanıtlarına, işte Elon Musk'a yorumlarına yanıt veriyor kendisi. E, ve geçtiğimiz günlerde de pek çok Dogecoin ile ilgili fotoğraf paylaşımı vesaire de yapmıştı. E, bu nedenle aslında Dogecoin'in e, özellikle bu süreçte, seçim sürecinde biraz daha hız kazandığını, yükselişinde hız kazandığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Arkasında Elon Musk gibi bir adam var. E, dünyanın en güçlü isimlerinden bir tanesi. Kripto adına da bunu söyleyebiliriz. En zengin insanlarından bir tanesi. Aynı zamanda e, en nüfuzlu insanlarından bir tanesi. Twitter'ın da sahibi. E, bu nedenle e, burada Dogecoin ile ilgili paylaşımları olsun, işte destek açıklamaları vesaire olsun, e, fotoğraflar vesaire, bunların hepsi Dogecoin'i olumlu bir şekilde etkiledi. Aynı zamanda Donald Trump'la böyle yakın ilişkileri, acaba Donald Trump seçim sonrasında kripto için Dogecoin ile ilgili bir şeyler yapar mı e, söylentilerinde doğ-, doğurmuyor değil. Mesela burada Doge Designer'ın paylaşımını burada retweetlemiş Elon Musk, en basitinden, yani rastgele, rastgele denk geldik. E, bu neden hani dediğimiz gibi E, kendisinin Donald Trump'la çok yakın ilişkileri var ve Donald Trump şu anda e, önde gibi gözüküyor bazı anketlerde. Olası bir galibiyet durumunda e, burada Elon Musk elbette e, en büyük paydaşlarından bir tanesi olacak ve burada Dogecoin ile ilgili de bir hamle olabilir mi soruları toplulukta dolaşıyor. Dogecoin'in aslında hareketlenme sebebi de bu diyebiliriz. Elon Musk'ın büyük destekleri, özellikle bu seçim sürecinde Donald Trump'a büyük oranda destek vermesi ve Donald Trump'ın da şu anda önde götürmesi. Mesela görüyorsunuz betting marketlerde, işte Polymarket'te vesaire burada Donald Trump büyük oranda önde. E, bu da tabii ki piyasayı olumlu bir şekilde etkiledi. Zaten Bitcoin'in fiyatının yükselmesindeki ana sebeplerinden bir tanesi bu. E, ve Dogecoin'i de aslında ilerleten durumlardan bir tanesi bu diyebiliriz. Elon Musk'ın paylaşımları, e, bir de e, Donald Trump'ın biraz daha önde gitmesi ve Elon Musk Donald Trump arasındaki ilişki diyebiliriz. Böyle bir e, paralellik var şu an itibariyle bu e, piyasada. Dogecoin'den devam edecek olursak, Dogecoin'in grafiğine geçecek olursak, e, grafikte de aslında güzel bir ivme var diyebiliriz. Baktığımızda e, direnç noktasına yakın bir dönüş sağlamış. Ortalama sıfır on yedi beş yüzlerden beş yüz seksenlerden bir dönüş görüyoruz. Tabi burada bu bölge üzerinde güçlü kapanışlar bizim için kritikti. Özellikle e, sıfır on yedi beş yüzler bizim için önemli bir direnç noktasıydı. Biraz yukarısından dönüş yakalamış. E, burada bu bölge ve üzerinde güçlü kapanışlar yapabilirsek, özellikle şu anda rüz-, e, rüzgarı da arkasına almış bir piyasa varken Dogecoin'de çok daha iyi noktaları hedefleyebileceğimizi düşünüyorum. İlk etapta burada bu bölge üzerindeki güçlü kapanışlar sonrasındaki hedef e, ilk etapta belki sıfır yirmili seviyeler olabilir. Biraz daha yukarısında sıfır yirmi ikiler, daha yukarıda sıfır otuzlu seviyeler yine önemli hedef noktaları olabileceğine inanıyorum. E, burada tabii ki bir fincan kulp formasyonu da gözlemleyebiliriz. Burada kulbu var. E, belki daha geniş perspektiften baktığımızda burada fincan kısmını da görebiliyoruz ve e, eğer çalışırsa mesela şöyle bir bakalım. E, en derin kısmından aldığımızda ortalama e, şöyle bir bakalım yirmi beşlere kadar bir e, beklenti içerisinde olabiliriz. Tabii ki çalışması durumunda şu anda gelişi güzel bir şekilde çizdim ama ortalama sıfır yirmi beşli seviyelerde bu formasyonun çalışması durumunda bir hedef nokta olabilir gibi gözüküyor. Baktığımızda teknik anlamda da aslında güzel bir gidişat içerisinde hareketli ortalamaları altına almış durumda. Bu da bizim için tabii ki güzel. Şöyle dört saatliğe de bir bakalım. dört saatlikte de yine birlikte değerlendirelim. Evet, burada da zaten sıfır on yedi dört yüz doksan yedi seviyesinin bir direnç olarak karşımızda olduğunu görebiliyoruz. sıfır on yedi beş yüz üzerinde güçlü kapanışlar yapabilirsek bence burada Dogecoin tarafında yine tekrardan ümitlenebileceğimiz noktalara e, yaklaşırız diye düşünüyorum. E, Dogecoin'de durumlar bu şekilde, hareketlilik güzel bir şekilde devam ediyor. sıfır on yedi beş yüzler önemli. Destek olarak baktığımızda burada İlk etapta e, dört saatlikte M A elli seviyesi sıfır on beşli seviyelere yakın, sıfır on dört dokuz yüz kırk altı seviyelerinde bu bölge bir destek konumunda. Biraz daha aşağısında sıfır on dört bölgesi bizim için güzel bir destek noktası. Şöyle günlüğe geçelim tekrardan. Günlükte e, sıfır on dördün altındaki kapanışlar bizi e, bir sonraki hedef noktası olarak, destek noktası olarak e, iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesini hedeflememize sebep olabilir. Bu da sıfır on iki yedi yüz yetmişli seviyelere tekabül ediyor. Bu bölge bizim için yine güzel bir destek noktası. E, dediğimiz gibi şu anda iyi bir performans sergiledi. Özellikle seçim sürecine de artık e, seçime çok az bir süre kaldı. Seçim süreci de tamamlanmak üzere ve bu süreçte Elon Musk'ın gerçekten güzel bir desteği oldu Elon Musk e, Donald Trump'a. Burada Donald Trump'ın seçim sonrası olası bir galibiyetinin Dogecoin'e de yarama potansiyeli bulunuyor. Topluluk bunu göz önünde bulundurarak fiyatın bu seviyelere çıkmasına yol açtı diyebiliriz. Ee, onun dışında Dogecoin tarafında şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. Seçim sonrasında da bir görmek lazım ama şu anda performansı zaten güzel gidiyor. Topluluk tekrardan canlanmış durumda ve iyi noktalara ulaştı. sıfır on yedi beş yüz üzerindeki kapanışlar Dogecoin için çok daha iyi noktaları hedeflememize sebep olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında şu anda Dogecoin adına söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.